Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta tekrar oynuyoruz. Eskiden çektiğim videolar bayağı uzun zaman oldu. Hem de o haritayı bitirmiştim zaten oyunu. Ben bu haritayı daha önceden açtım ama hiçbir şey yapmadım. Evi buraya yapmayı düşünüyorum. Şimdi şuradan gidip birazcık odun kasacağım. Şöyle gidelim. Odunla ilk önce kazma yapacağım. Sonra taş devrine geçip kendime o dediğim gösterdiğim yeri şey yapacağım. Kazacağım. Düzledikten sonra ev yapacağım. Şu da sondur büyük ihtimalle. Evet. Sonra şuraya da gidelim. Sonra şu altımızdakini de alalım. Bu kadar yeter herhalde. Şuradakini de aldık mı? Tamamdır. Hepsini çevirdik oduna. Sonra bir tane crafting table yapacağız. Crafting table koyduk şuraya. Sonra bir tane, bir dakika, ilk önce sopa yaptık. Sonra kazma yapacağız. Sonra şunu da alalım. Şu ağacı da şuraya ekelim ileride. Bir dakika. İleride büyüyüp bir şey olur. Hiç burayı bozmayacağım. Direkt şuradan taş alacağım. İleride belki genişlersek buraya da bir şeyler yaparım. Eğer belki şey yapabilirim. Beraber oynayabiliriz başka kişilerle. Yani kuzenlerimle oynayabilirim büyük ihtimalle. Onlar da olur zaten oynarsam. Şöyle birkaç tane alalım yeter taşlardan da. Ama şey birazcık zor. Çünkü Minecraft oynamıyor bazıları. Ama bakacağız. Belki gelmeyebilirler. Belki ben tek başıma çekerim. Belki gelirler. Neyse, çok boş yaptım. Şimdi ev yapacağımız yere doğru gidelim. Sonra crafting table'ı falan koyacağız. Şurasıydı ya. Aa, koyun çok güzel, tamam. Koyunları keselim. Aldık. Keşke 3 tane olsaydınız. Her neyse.
Şimdi bakalım başka var mı? Yok. Tamamdır. Şöyle karşıya geçelim. Aa, varmış şurada. Hemen oraya gidelim. Burada birkaç tane koyun var. Tamamdır. Çok güzel. Uf, çok zor dönüyor ekran ya. Özellikle tek parmak çok zor oynanıyor. Öyle artık ya. Tamamdır. 4 tane yünümüz, 6 tane şeyimiz oldu, etimiz oldu. Diğer geride kalan koyunu öldürmeyeceğim. Gerek yok. Boşuna öldürmeyelim. İleride işimize yarar. Eğer gitmezse eğer. Eğer gitmezse eğer. Ona nasıl cümleyse. Neyse. Şuraya hatırlıyorum. Büyük ihtimalle videonun başında bir dakika yanlış oldu. Yanlış yeri bulduk. Şöyle yukarıya çıkıp da bakayım. Suyun yanına yapmak istiyorum evi. Hem güzel gözüküyor. Hem de belki balık falan tutarız. O yüzden. Şu köşelere doğru gideceğim. Belki orada o benim planladığım yer. Şurada düzlük vardı. Neyse buraya yapalım. Bir şey olmaz. Şimdi crafting table'ımızı ilk önce bir şuraya koyalım. Sonra taşlardan bir tane balta yapalım. Sonra şöyle bir tane kazma, bir tane kürek yapalım. Kılıca şimdilik gerek yok. Onun yerine balta kullanırız. Baltayı da kıralım. Küreğe de aslında pek gerek yoktu ama olsun. Evi fazla büyük yapmayacağım. Daha gelişmem lazım. Geliştikten sonra belki evi büyütürüz. Şurayı da kazayım, tamamdır. İnşallah aklımdaki gibi olur. Şöyle düşünüyorum. Gittikçe yukarıya çıkacak bir şey olacak. Yerler düz gibi olacak ama bayağı onun yerine aklıma şöyle daha iyi bir fikir geldi. Şunları yine düzleyelim biz. Çok fazla kazıyor ya. Neyse kazık şurayı.
Bunları daha doğrusu oyun oynarken fazla konuşmayabilirim. Çünkü odaklanınca konuşmayı unutuyorum. Nasıl oluyor ben de bilmiyorum. Son dur bir dakika. Tamamdır. Şöyle bu hizada kazarsak güzel olacak. Tamamdır. Şöyle devam edelim. Direkt kırılacak şimdi ama olsun, elimizle kazarız. Bu kadar kazdığına bu kadar da yeter. Aynen kırıldı. Olsun. Gece oluyor. Hemen şu crafting table'dan bir yatak yapalım. Şöyle yani yapmaya gerek yok elimizle. Şöyle sadece geceleri, daha gece olmamış. Neyse o zaman kadar bir blok yok. Tamamdır. Uf. Karşımıza koyunların çıkması çok güzel oldu çünkü hemen uyuyabildik. Bu çok yavaş kazıyor. Ben bir tane daha kürek yapacağım. İlla odun. Dur bir dakika ya. Şimdi şuradan kürek yapalım. Bu toprakları atmayacağım. Çünkü ileride farm falan yaparken odun kullanmak yerine bunlardan kullanırım. Aklımda köylü farmı var. Onlardan yapmayı düşünüyorum. Ama ilk önce köy bulmamız lazım onun için. Saat kaç? 6. Tamamdır. Videoyu fazla uzun yapmak istemiyorum. Şurayı düzledikten sonra bitireceğim büyük ihtimalle.
Şöyle şeyleri toplayalım. Tamamdır. Burası bana yetecek büyük ihtimalle. Şu yukarıya da çıkalım. Burada mağara varmış. Neyse, sıkıntı değil. Sonuçta biz üstten bir katman daha geçeceğiz. Şurayı düzleyelim. Nereye kadar? Bu hizaya kadar. Tamam. Bu kürekle kırılıyor. Bunları kazdım ama onları geri kapatacağım büyük ihtimalle. Aklımdaki şey, daha doğrusu fikrim değişti. Sonuçta üstüne bir katman daha geçecektim. Onun yerine toprakla kapatalım dedim orayı. Daha mantıklı gibi geldi. Son anda kararımı değiştirdim. Şurayı da bitirdikten sonra şöyle toprakla alalım. Evin hizası bu hizaya kadar olacak. O yüzden şöyle yaptım. Ama şuranın da üstünü kapatalım ama mağarayı kapatmayalım. Ona be. Şöyle şuradan çıkalım. Şuraya koyduk, tamamdır. Buradaki ağacı da keselim. Hazır hem buradayken hem de fazla yer kaplamasın. Bu ağaçların böyle farklı farklı yerde olmalarını istemiyorum. Çünkü ağacın yaprakları düşmüyor. Düşmeyince de öyle kalıyorlar. Tamamdır. Şöyle elimizi tekrar toprağa alalım.
Bakalım. Tamam, hizalar tamam. Tamam, burayı daha sonra yaparız. Bakalım kaç dakika olmuş bu. 12 dakika olmuş. Neyse. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşünceye dek hoşça kalın. Bay bay.